Hadi ben kalkayım.
Yine uğra.
Yarın akşam bunlarda yemek var. Benim kafa kesin kazan gibi olur. Geç olmazsa uğrarım.
Ay saat kaç olursa olsun uğra. Merak ederim ben.
Ha. Bir siz eksiktiniz Pembe Hanım. Pardon canım. Efendim.
Kıvılcım Hanım, nasılsınız?
Sağ olun Pembe Hanım. İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Ben bir şey diyeceğim de.
Buyurun.
Korkulacak bir şey yok.
Ne oldu? Doğa'ya bir şey mi oldu?
Hasbinallah.
Küçük bir kanaması oldu.
Nasıl?
İyi ama şimdi hiç merak etmeyin.
Ne oluyor ya?
Nakkaştepe'de bizim hastane var. Ünal Hastanesi. Oraya kontrole götürüyoruz biz şimdi.
Tamam, tamam geliyorum. Hemen şimdi geliyorum ben.
Ne oluyor?
Doğa'nın kanaması olmuş.
Ne? Dur dur ben de geleceğim.
Gelme gelme, arayacağım ben seni. Ay kafam gitti şu anda. Arayacağım, haber vereceğim.
Tamam, ara mutlaka.
Geldi.
Doğa nerede? İyi mi?
İyi iyi çok şükür. Bebek de iyiymiş, doktor şimdi içeride. Ah Kıvılcım Hanım. Allah torunumuzu bize bağışladı.
Ben kızımı düşünüyorum Pembe Hanım.
Hiç endişelenmeyin Kıvılcım Hanım. Doğa gayet iyi. Doktorumuz da çok iyidir. Birazdan siz de konuşursunuz zaten. Geçmiş olsun hepimize.
Sağ ol.
Dediğim gibi bundan sonra hayatını biraz yavaşlatman gerekecek.
Nasıl yani? Hep böyle yatacak mıyım?
Hayır tabii ki de böyle sürekli yatmayacaksın. Ama uzun süre ayakta kalmak, hatta ağırlık taşımak yok. 3 aya kadar sporda yok.
Doğacığım, duydun sanırım.
Duydum.
Hamileliğin ilk aylarında kanama olur. Çok doğal. Siz bu arada çok dikkat edeceksiniz. Zaten ben gereken mineral ve vitaminleri yazacağım.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Serum bitince çıkabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Durumu nasıl?
Bebekle annenin durumu çok iyi. Korkulacak bir durum yok.
Oh bin şükür. Abdullah Bey kurban keselim.
Ben bir kızımı görebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Teşekkürler. Doğacığım, iyi misin?
Kıvılcım Hanım böyle gelin.
İyiyim, fena değil.
Nasılsın?
Yani korktuk tabii biraz ama iyiyim yani.
Ben de çok korktum, sana bir şey olacak sandım.
Ben de korktum ama Allah'tan bebek iyiymiş.
Doktor hayatını biraz yavaşlatması gerektiğini söyledi.
Doğru söylemiş. Anneliğin ilk adımı hamilelik bile fedakarlık gerektiriyor işte.
Sen iyi ol da gerisi bir şekilde çözülür. Sayılı gün çabuk geçer.
Ben bir anneme babama bakayım.
Tamam Fatih, ben buradayım.
Tamam.
Küs müyüz?
Değiliz tabii ki.
Peki hala kırgın mısın bana?
Değilim. Sen iyi ol, kafana da başka bir şey takma. Tamam?
Tamam.
Doğa, o evde mutlu musun? Rahat mısın? Bak istersen bizde de kalabilirsiniz. Koskoca ev.
Ben gayet iyiyim anneciğim. Pembe anne çok iyi bir insan. Benimle nasıl ilgileniyor bir bilsen. Anne, ben gerçekten çok mutluyum orada. Aklım bende kalmasın, tamam mı? Ya hem ben mutsuz olsam orada kalır mıyım hiç?
Sen iyi ve mutlu ol. Ben başka bir şey istemiyorum. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Kızım. Ay kızıma nazarlar değdi benim. Şimdi iyisin ama değil mi anneciğim? Ah Kıvılcım Hanım, gözümüz aydın. Gel. Ay, Rabbime hamdü senalar olsun, bin şükür. Eve gidince şükür namazı kılacağım.
Pembe anne iyiyim ben, merak etmeyin.
Ay anne diyen dillerini yerim ben senin. Ama bundan sonra hep dinleneceksin ona göre. Ya bebişimize bir şey olsaydı?
Ya Doğa'ya bir şey olsaydı Pembe Hanım?
Allah korusun. Hayırlısıyla evimize bir gidelim. Ben kızıma çiçekler gibi bakarım. Yalnız az yiyor annesi. Çok az yiyor. Öyle hamileyken dikkat edilmez. Bol bol tereyağı yenecek. Kemikli ilik suları içilecek. Değil mi?